Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz. Takipçi meydan okuma etkinliğimizin 8. videosuyla sizlerle birlikteyiz. 8. maçımızda rakibimiz, takipçimiz Ali Yavuz Günaydı, Otoman 52 kullanıcı adıyla ve rakibim beyaz oldu, ben siyah oldum. Rakibim D4 ile ilk hamlesini yapmış oldu. Sizler de bu tarz etkinliklerden haberdar olmak için Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bizlere destek vermek için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna tıklayabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak da bizlere destek verebilirsiniz. Rakibim D4 oynadı. Bir önceki maçta olduğu gibi biz yine at F6 ile rakibimize soracağız bakayım ne oynamak istiyorsun? C4 mü ne? Evet. E6 ile devam ediyoruz. At C3'e de biz D5 oynayacağız ve rakibimiz bakalım ne oynayacak? E3 mi oynayacak? At F3 mi oynayacak? Vezir C2 mi oynayacak? Fil G5 mi oynayacak derken biz yine tuzağımızı deneyelim. At D7 oynayarak tuzak yapıyoruz. Rakip alırsa ben alıyorum. Almadı. Peki o zaman biz fil B4 hamlesiyle yolumuza devam ediyoruz. Bakalım şimdi rakibimizden ne gelecek? İzleyeceğiz. Piyon sürüşü geldi. Wow. O zaman file bir kış kış çekelim. Bakalım fil kendisine nerede yer bulacak? Evet, fil geri kaçtı. Pekala, şimdi alsak piyonlu alacak. Rok hamlesi yapabiliriz. Ama piyon sürdü rakibimiz. Şimdi piyon sürsek, atla alsa, sonrasında oynasak. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Pek iyi bir hamle değil gibi geliyor ama deneyeceğim arkadaşlar. Yani denememek için kendimi zor tutuyorum çünkü. Deneyeceğim bakalım buradan ne çıkacak. Yani garip bir hamle oldu gerçekten. Çok da emin olmadığım bir hamle ama yine de yapmak istedim. Eğer alırsa atı oynamayı düşünüyorum. Daha sonra alamıyor da. Evet, şimdi atımı oynuyorum ve şimdi fil düşer. Vallahi bilemedim. Çok kararsızca yaptığım bir hamleydi. Şu anda bir piyon gerideyim ama buradan atı alıp daha sonra şahkale yapma girişimim var. Çok da emin olarak yapmadığım bir hamle. Rakipten bir kale hamlesi gelebilir. Ona da hazırlıklı olalım. Eğer öyle bir şey olursa alırız aslında. Ve bir an önce kendimizi uzun roka adapte etmemiz lazım. Yoksa sıkıntı olacak. Şimdi rakip bakalım tehdidi görecek mi? Veziri oynamayı tercih etti rakip. Fili istiyor. Fili istiyor. Garip bir hamle oldu bu. Şimdi ne oynayacağız? Fille alsak, piyonla aldırsak sonrasında bir şey çıkarabilir miyiz? Evet, fille alalım, bir şahlayalım bakalım. Piyonla alsın rakibimiz. Ve sonrasında evet, şimdi ne yapacağız işte? Piyonu alalım o zaman, yapacak fazla bir şey yok. Şimdi fili kaçacağı yere göre hamlemizi yapacağız. Evet, fili buraya oynayamıyor. Buraya oynarsa da roku bozulacak. Güzel bir hamle oldu bizim adımıza.
Evet. Şu anda bir piyonumuzu da geri almış olduk. Fili bakalım nereye oynayacak. Sonrasında şahlamalardan bir şey çıkarabilir miyiz acaba diye bakıyorum. Hani hep sonrasını düşünmek lazım. Sonrasında ne yapacağız? Hep soracağımız soru bu olması lazım ve şahımızın güvenliği çok kötü. Bu çok kötü bir hamle ama. Bu çok kötü bir hamle. Bu çok çok kötü bir hamle. Aa, bu çok kötü bir hamle ama neyle alacağım? Kaleyle alayım bari. Kaleyle alıyorum. Bu çok kötü bir hamle oldu. Rakip adına gerçekten çok kötü bir hamleydi. Ama bilemedim, bir şey mi var acaba? Şimdi tehdidim de kaleyi düşürmek. Wow. Atla kaleyi isteyebilir. Tamam, isterse sorun yok. İsterse biz ne yapacağız? Oo, eğer onu isterse evet, vezir F6'ya ne diyorsunuz? Vezir F6 alırsa şah, kaçarsa mat. Ama riskli. Matı tutmak için kaleyi oynarsa ne yapacağız? Kaleyi oynarsa bu sefer sıkıntı var. Sıkıntı var. Biz kalemizi sakince kaçalım mı ya? Kaleyi sakince kaçalım bence. Kaleyi sakince kaçalım. Evet. Kaleyi sakince kaçalım. Emin miyiz? Biraz düşünelim. Evet. Kaleyi sakince kaçalım. Heyecanlanmayalım. Heyecanlanmayalım. Artistlik yapmayalım. Bir alet üstünlüğümüz var şu anda. Çok da aşırıya kaçmayacağız. Rok sorunumuz var. Rok sorunumuzu çözmemiz lazım bir an önce ve bunu da alamıyoruz. Evet, aldı şimdi rakip. Biz piyonla alırsak o da bizi alacak. Atı şimdi oynayıp kaleyi istesek sonrasında kale kaçıyor ama ve bir sorun ortaya çıkmıyor. Piyonu alsak vezirle alacak. Daha sonrasında mat mut çıkmasın da. Evet, ben alacağım bunu ya. Ben alacağım. Bir kere riske girdik arkadaşlar. Bir kere riske girdik. O yüzden geri dönüşü artık yok bu yolun. Çok tehlikeli işler yapıyoruz. Çok aşırı tehlikeli işler yapıyoruz. Şimdi piyonu alacak. Daha sonra ben de piyonu alacağım ama vezir burada çok etkili olacak. Rok yapılmamış. Taş gelişimi yok. Fil gelişmemiş. Piyon sürüldü. Piyon sürüldü. Piyon sürüldü. Şimdi ben istediğim hamleyi yapabilir miyim acaba diye şöyle bir bakıyorum. Evet, o istediğim hamle vezir E7 hamlesiydi. Vezir E7'den sonra eğer alırsa atımı şimdi oynayıp ver piyonu ver kaleyi diyeceğim. Evet, o hamleyi de yapıyorum. Bakalım ne oynayacak şimdi rakip. Eğer piyonu alırsa atımla ver diyeceğim. Eğer alırsa, çünkü şah kale var. İş bitiyor. Kale kaybediyor. Ve aynı zamanda açarak da piyonu istemiş olacağım. Rakip burada ne gelecek artık? Yani sürdü, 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 sürdü.
Sürdü. Çok heyecanlıyım şu anda. Daha iyi bir hamleye bakıyorum ama biz planımıza sadık kalalım. Süremizi hemen hemen hiç harcamadık diyebilirim. Şimdi atı alırsa kale düşüyor. Atı alırsa kale düşüyor. Sakin, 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 sakin. Atı almayacak, kaleyi kaçacak ve daha sonra şahlayacağım. Fil araya kapatamıyor. Evet, güzel olacak, güzel olacak. Gayet güzel, gayet güzel. Gayet güzel. Kaleyi kaçarsa çünkü şah kale geliyor. Şah kale geliyor. Şahı oynarsa kalesi düşecek. Çok güzel oldu bu hamle. Çok güzel oldu. Ciddi bir avantajımız var şu anda. Eğer herhangi bir sürpriz mat olmazsa, ki şu anda da olmuyor diye görüyorum. Atı oynayabilir. Atı oynarsa sıkıntı yok. Ne oynayacak? Gerçekten rakip yani mutlaka bir karşı saldırı hamlesi bulması lazım. İşte bu kadar, alıyorum, şahlıyorum. Şimdi fili kapatırsa mat olur. Şahı kaçarsa kalesi gider. Neler oldu neler. Vay canına be. İşte bu kadar be. I love this game diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ha, kaleyi alamıyoruz ki, at var. O zaman başka bir şey düşüneceğiz. O zaman file baskı kurabilmeyi düşün. Evet, şimdi dikkatli oynamak lazım. Çünkü kaleyi oynayıp veziri açmaza alacak. Ulan uyuyan kaleyi uyandırdık mı ya? Burada birazcık düşünmem lazım. Burada birazcık düşünmem lazım. Atı oynamayı düşünüyorum. Alırsa piyonla alacağım. Atı oynamayı düşünüyorum. Kaleyi gelirse atla şahlayıp, şimdi geldi. Atla şahladım. Daha sonra şahı nereye kaçacak? Buraya kaçacak. Sonrasında ben alıyorum. O beni alıyor. Ben onu alıyorum. O beni alıyor. Yok. Atı geldi. Kaleye geldi. Öyle olmuyor. Şahlıyorum. Kaçtıktan sonra vezirimizi açmazda. Çok tehlikeli oldu. Vezirimize çok güzel bir yer bulmamız lazım. Atımız da gidiyor. Maalesef atımız da gidiyor. Atı oynasak bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Çok açgözlü davrandık. Çok açgözlü davrandık. Ve oyunu kaybetmek üzereyiz diyebilirim. Atı oynasam sonra veziri kaçsam. Evet. Hadi bakalım. Oynadık hamlemizi. Şimdi veziri isterse vezirimizi kaçacağız. Şu at ne iş yaptın be at be. Yuh be. Ne iş yaptın be at be.
Hakikaten alıyor. Ha, alırsa vezir alıyor. Tamam güzel. Alırsa vezir alacağım zaten. Aldı. Oh be. Hemen al abi. Hemen al abi. Çık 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 çık. Oh oh oh. Allah'ım sana şükürler olsun. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Aldı piyonu da aldı. Al senin olsun o piyon falan. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Hemen atı oynamam lazım. Şu fili bir an önce oyuna çıkmam lazım artık. Çünkü üstünlüğümü hissettirmem lazım. Oh be. Vallahi giden oyunu kurtardık. Bir an önce fili çıkıp bir an önce rok hamlesini yapmam lazım. İşte şimdi fili çıkacağız ama nereye? Onu da dikkatli tespit etmek lazım. Fili oynayıp şöyle bir, gerçi alırsa da önemli değil artık bu saatten sonra, alsın. Alsın onun olsun, hiç önemli değil. Rokumu attıktan sonra artık ben alet üstünlüğümle yoluma devam edeceğim çünkü normalde bu hamleyi yapmazdım ama üstünüm. Evet, rakip bence zorlamalıydı. Kesinlikle zorlamalıydı. Hata yaptı. Şimdi rok hamlesini alamıyor. Çok güzel, rokumuzu da yaptık. Şimdi piyon istek altında. Şimdi o düşünsün bakalım. O piyonu nasıl koruyacaksın? Bence alacak. O piyonu koruyamıyor çünkü. Bence alacak. Fili alacak bence. Evet, rakibimiz Ali Yavuz Günay. Bence zorlayabilirdi. Kale E1 hamlesiyle zorlayabilirdi. Evet aldı, ben alıyorum. Çok rahatım artık. O piyon da düştü gördüğüm kadarıyla. Şuradaki piyonları bitirmem lazım yoksa hiç iyi şeyler olmayacak. Piyonumu sakince aldım. Şimdi kaleleri kırışmayı teklif etmemesi lazım. Ederse onun için kötü olacak. Ve ben hemen kale H'tan D8 oynayıp yoluma bakacağım. Piyon sürmeyi tercih etti. O piyon hamleleriyle bana sıkıntı verebilir mi? Verebilir. O zaman ne yapalım? Oynadık. Evet, verebilir. Oraya dikkatli bir müdahalede bulunmam lazım. Çok dikkatli bir müdahalede bulunmam lazım. Şah kaçıyor. Şah kale. Evet, güzel. Kaleyi oynuyoruz. Şimdi piyon sürüşüne şahlamada bulunacağız. Tabii önce alıp daha sonra şahlamada bulunacağız. Oh! Her oyun ayrı bir stres gerçekten. Çünkü yanlış yere kaçarsa sıkıntı verebilir ona. <clears throat> Evet. Bakalım piyon sürerse çünkü alırsak şahlıyor. Daha sonra ben şahı kaçtıktan sonra bir şey olmuyor gerçi. Öyle çok da bir problemli durum yok. O yüzden tehlikeli bir durum yok. Aldı. Onu görmedim. Onu görmedim. Biz bir tur şahımızı çekelim abi. Bir tur şahımızı çekelim. Rakip oynadı. Şimdi işte Bir şah daha kaçtı. Tek yeri var. Mat istesek ama şah kale yapıyor. Tamam. Önce kaleyi tehdit edelim. Şu şekilde. Oo, ama diğer kaleyi getirirse. O zaman biz şahımızı çekelim. Şahımızı çektik. Şimdi bir şah daha buraya kaçıyor. Sonrasında bir şah daha at alıyor. Bizim kaleleri kırışmamız lazım. Tamam. Evet, hadi bakalım. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur ama sanki bu hamle iyi gibi. Evet, aldı, ben aldım. Tamam, şah çekerse kaçarım, sorun değil. O piyonları da tutarım gibime geliyor. Evet, şimdi bir tane şah piyon yapıyorum. Ama o da piyon alıyor. Piyon kurtarma şansımız var mı? Mat olayı yok. Evet, tamam, şahımızı çekelim. O bir piyon alsın. Ay, mat olacağım. Mat olacağım. Mat olacağım. O piyon alırsa mat olacağım. İnanamıyorum. Oy, çok tehlikeliydi. Eğer alsa vallahi şimdi piyonu alsam mat geliyor. O yüzden önce şahı oynayacağız. Olaylar olaylar. Şahı oynamak zorunda kaldım. Vallahi gel şu piyonun önü açık. Hadi git artık o piyonla ya. Adam da gelecek çünkü. Bir an önce gidip gidip işi bitirmem lazım. Şimdi kaleyi oradan müdafaya gelecek ama atla şah çekeceğim ve daha sonrasında o piyonları çıkmaya çalışacağım. Şu piyonu çıkmaya çalışacağım. Süre yönünden rakibin hala şansı var. Rakip bir sürüş düşünüyor olabilir. Ama o sürüş onun işine yaramaz gibime geliyor. Evet, oynadı. Bence ooo şah kale. Oh, bitti. Bitti. Bitti, inanamıyorum. Hayır yazıyor şu anda. <laughs> Ali Yavuz şu anda hayır yazdı. Kaleyi rahatlıkla alıyoruz. Şimdi rakip piyonu aldıktan sonra artık iyiden iyiye rahatımız yerinde oldu. Tebrik ederim yazmış. Ben de tebrik ederim ama sanki oynanır biraz daha ya. Biraz daha oynanır bence bu oyun. Şimdi piyonu istedik. Piyonu sürecek. Daha sonra geleceğim. Ver piyonu, ver piyonu. Oynadı. Piyonu aldım. Şimdi kaleyi oynuyorum ve geliyorum. Şimdi artık bir tane de geçer oluşturuyorum. O piyonu da aldıktan sonra şimdi artık vururum ensesine. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak ve ben gidiyorum ve vezire çıkıyorum.
Daha sonra evet, tek vezir matı nasıl yapılır? L'sine geliyoruz. Rakip şah nereye oynarsa biz de oraya oynayacağız ama rakibimiz zaten terk etmiş oldu. Çok stresli bir oyundu gerçekten. Rakibin mat tehditleri vardı. En ufak bir hatada kale A8'den mat yapacaktı. 8. maçta 7. galibiyet oldu. Bir tane de beraberliğimiz var. Tekrar söylüyorum, rakibin herhangi bir reytingine bakmadan alıyoruz. İlk 30 başvuruyu kabul ettik arkadaşlar. Ve rakiplerimizin reytinglerini daha önceden bilmiyoruz. Sürpriz oluyor. Tabii ki de burada reytingler görünüyor ama yanında soru işareti olduğu için rakibimin temposunu bilebilmem zaten mümkün. Yani rakibim oyun gücünü bilebilmem mümkün değil. Bu arada ekranda bir sıkıntı oldu büyük ihtimalle. Çünkü analiz tahtasına geçti. Direkt yanlış bir görüntü olabilir ama hiç sorun değil. Arkadaşlar sizler de güncel etkinliklerden haberdar olmak için Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki etkinliklerde, bir sonraki maçlarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.